Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bilgisayarım için aldığım 4K monitörü kutu açılışını vesaire yapacağız bakalım. Oyunlarda vesaire nasıl arkadaşlar. Samsung'un Ultra HD'nin 4K monitörlerinden birini aldım. Fiyatı 250 dolardı. Kuponla muponla. Ben 65 dolara aldım açıkçası. Bu Best Buy'ın yeni kredi kartını falan açınca 185 dolar indirim verdi. O şekilde aldım. 4K monitörler gerçekten çok pahalıydı. Yalnız bu 250 dolar üstüne indirimlerle vesaire çok iyi bir fiyata geldi açıkçası. Komple bilgisayarla birlikte muhtemelen benim bilgisayar komple 3000 dolar vesaire buluyor. Onun için de muhtemelen ayrı videolar da yükleyeceğim. Kanala bakabilirsiniz. Şimdi şunu bir açalım. Henüz daha bugün aldım. Okey. Şöyle yapalım bir. Burada bir şu var. Sünger kaldıralım. Monitör bu arada 28 inç. Şu şekilde geliyor. Onu nasıl çıkaracaksak bayağı büyükmüş yalnız. Oo. Benim beklediğimden çok daha ince bu. Ben bu kadar güzel bir şey beklemiyordum açıkçası. Bayağı güzelmiş arkadaşlar. Arkası da şu şekilde. 2 adet HDMI girişi var. Hatta 3. Bir de USB girişi var. Onun dışında bir de power var. Sağ tarafta şu kısımda power'ı var. Buradan da HDMI girişi vesaire bulunuyor. Kutu içerisinde şimdilik bu şekilde çıktı. Bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Şöyle kenara alacağım bunu. Yanıma yaslayayım. Şunu şöyle bir çekelim. Bakalım. Arkasından ayaklığı çıktı, tutacağı çıktı. Şöyle kenara alıyorum. Şurada bir şey daha var. Bu da sanırsam duvara olur da asmak istersem diye. Onun aparatı. Şöyle kenara alalım. Kutunun alt kısmından da. Bakalım HDMI yollamışlar mı onu merak ediyorum açıkçası ya. Böyle açalım şurayı. Evet, yırtacağım açıkçası. Tamam, burada kullanım kılavuzu vesaire var. Kenara al. Bu güç kablosu. Şu ne? Bu da muhtemelen sabit tutmak için vesaire.
Bu ne abi? Aynen HDMI de yanında yollamışlar. Kutu içeriği bu şekilde. Şimdi bunun kurulumunu yapayım. Hemen ardından da zaten sizlere videoda ekran kalitesini vesaire komple göstereceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Monitörün kurulumunu falan yaptım. Hatta şu an kurulumunu yapmamın üzerinden tam bir ay falan geçti. Bir ayın üzerinde hatta bir süre geçti. Kullanıyorum. Monitör gayet güzel. 4K ayarlarda hiçbir sıkıntı vermiyor. Monitörde hemen sizlere şöyle bir göstereceğim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Sistemi komple kurdum. Şu benim Samsung 4K monitör. Şöyle komple kadrajı alayım. Şu da benim ikinci monitör arkadaşlar. AOC, yanlış değilsem 23 inç bir şey bu da. Bunu biraderden ücretsiz aldım. Komple sistemi topladığım videoların oynatma listesini açıklama kısmına koyacağım. Eğer şöyle bu kasayı sıfırdan topladığım videoyu izlemek isterseniz içinde neler var vesaire hepsi o videoda olacak. Ona göz atabilirsiniz. Deneyimlerime gelecek olursa arkadaşlar, monitör gayet güzel. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Yani fiyatı için gerçekten çok çok iyi bir monitör diyebilirim. Çünkü bunun diğer ürünleri yani minimum iki katı falan da fiyatları. Ben bunu 250 dolara aldım dediğim gibi. Diğerleri minimum 400-500 dolar civarlarında geziyordu 4K monitörler için. Güzel, tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da ne bileyim sorularınız varsa yine yorumlardan yazıp sosyal medyadan falan ulaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu falan beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.